Diyanet Dergisi Mart sayısı çok özel bir konuyla okuyucularıyla buluştu. Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümünde dergi, Bir Milletin Yeniden Diriliş Destanı Çanakkale başlığıyla çıktı.
Bir Milletin Yeniden Diriliş Destanı Çanakkale başlığıyla bu ay dergimizi yayınlamış olduk. Aslında gerçekten çok önemli. Bir millet yeniden var oluyor. Yeniden milletçe e, topyekün doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, yani Anadolu'daki e, bütün insanlar e, hangi ırk olursa, hangi cinsiyet olur, ne olursa olsun hep birlikte topyekün milletçe var olma mücadelesini veriyorlar.
Büyük zafer, Çanakkale'de kader birliği eden ümmet, hasta adamın diriliş cehdi Çanakkale, kaderin üstünde bir kader vardır gibi çok sayıda yazıyla yeniden ele alındı, şehitlerimiz bir kez daha rahmetle yad edildi.
Gerçekten orada ümmet var. Yani iki yüz
Derginin başyazarı Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez ise Çanakkale'nin anlattığı savaş ahlakı başlıklı bir yazı kaleme aldı. Çanakkale, bir vatanın varoluş mücadelesi olduğu halde nizami bir ordunun disiplinine sahip olmayan askerlerimizin her biri kendi memleketlerinde aldıkları ahlak terbiyesi gereği savaşa zulüm karıştırmamış, harpte her yol mübah dememiştir. Bedrin aslanları gibi onlar da saygı, merhamet, insaf ve ihsan gibi vasıflarını bu kesif savaş meydanına taşımıştır. Kimi yaralı düşman subayını sırtına alıp Anzak siperlerine kadar taşıyarak tedavi edilmesini sağlayan, kurşun yağmuru altında paltosuna sarıp koluna girdiği yaralıyı Türk saflarına getiren, kırbalarındaki suyu paylaşan, dini bayramlarında ateşi kesen, çay ve ayran ikramlarıyla Anzak askerlerinin gönlünü fetheden Mehmetçiklerimiz, savaşta bile insanlığın ölmediğini dünyaya ilan etmişlerdir. Diyanet Aylık Dergisi, Aile, Çocuk ve Haber Bülteni ekleriyle birlikte Diyanet satış merkezlerinde okuyucularını bekliyor.